Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru çözme vlog çekiyoruz arkadaşlar. İlk defa böyle bir video çekeceğim. Ben de çok heyecanlıyım. Ya da heyecanlı değilim yani <laughs> heyecan. Öncelikle Türk, Türkçe, matematik. Bir dakika göstereyim. Bu nerede? Hah, buldum. Matematik, sosyal bilgiler, ama tabii ki de önce fen bilimleri, sonra da en son olarak İngilizce arkadaşlar. Bu e, kitapta sıralama olarak Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler ve İngilizce sıralaması var. Öncelikle biz tabii ki de Türkçeden başlayacağız. Açalım. Bu arada arkadaşlar e, ben soru çözmeyi çok seviyorum.
Bu arada arkadaşlar bana beni izleyenlerin yüzde yetmiş dördü abone olmamış.
Bu yüzden
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun sonunda size kayıt kanıt göstereceğim.
şimdi Türkçeden bir tane test çözüyoruz arkadaşlar. Bunlar bu, bu dersler test test.
Şimdi videonun tadını çıkartabilirsiniz.
Bu yüzden biz de bir test çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben size soruları teker teker okuyacağım. Ama öncelikle tabii ki de kalemliğimle, yeni kalemliğim arkadaşlar, üç tane gözü var şu şekilde. Ben ben e, yukarıyı göstermiyorum. Siz kitabı görebilirsiniz diye. Tabii soruları okuyamazsınız. Çünkü <laughs> şunu göstersem ters görürsünüz. O yüzden öncelikle hemen kalemliğimden kalemlerimi alıyorum. Öncelikle böyle çok tatlış bir silgim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şuradan açılıyor. İçine ittirdiğinizde şöyle alttan silgi çıkıyor. Ben şu kadar kullanmanızı öneriyorum çünkü bayağı bir şey böyle mesela şöyle plan yaparsam sallanıyor, silmemi engelliyor. Bu yüzden ben şu kadar öneriyorum. Böyle silerseniz daha güzel olur. Ama bir tık yükseltebilirim. Mesela şu şekil, evet. Kenara koyuyorum. Ve tabii ki de uçlu kalemlerin olmazsa olmazı uç arkadaşlar. Şimdi markasını <laughs> göstermeyeyim, telife girmesin. Kalem ucu arkadaşlar. Ve bunu da kenara koyuyoruz. Bu arada ultra esnek ve iki B kullanmayı tercih ediyorum. Aslında bir sürü kalemim var ama hangisini kullanacağımı bilemiyorum.
Heh. Bu var arkadaşlar, gökkuşaklı. Bu üstten açılmıyor. Şöyle alttan şu şekilde açılıyor. Bir de normal bir kalemim var. Bu da üstten açılıyor. Üstünde de yüzüğe benzer e, güzel süsler var ama bunlar yüzük değil. Parmağın alırsanız parmağınızla denemeye kalkışmayın. Bu da buradan açılıyor arkadaşlar. Normal kalem. Bir de normal. Bu da normal. Kağıdı yırtmayan soft silgi. Zaten markası silinmiş. Gene de ben şöyle göstermeyeyim. Aslında ben kurşun kalem kullanmam. Bu yüzden bu yüzden e, açacak çıkarmayacağım ama sadece size göstereceğim. Bu da benim tatlış ayıcıklı böyle açacağım arkadaşlar. Çok tatlı böyle. Hmm. Bu arada arkadaşlar videonun şeyine göre, dakikasına göre ben bölebilirim partlara. Çünkü çok uzun süreli yükleyemiyorum ben. Bu yüzden hazırsanız soru çözmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi burada bir metnimiz var. Metni birinci ve ikinci sorulara göre yanıtlıyoruz. Aa, pardon, şiirmiş arkadaşlar. Ben şimdi size şiiri okuyacağım. Kol kanat germişsin üstümüze. Dünyanın atlas örtüsü, evrenin pırıl pırıl aydınlığında yıldızları kucaklayan gökyüzü. Kim bilir ne kadar güzel yücelerden seyretmek insanların koşuşmasını, avuç avuç yıldızlar takınıp rüzgarın dağ tepe dolaşmasını. Ne zaman mavi, masmavisin lekesiz bulutsuz. Küçük, küçük, pardon, küçücük serçeler uçuşur durur, çaylaktan, atmacadan korkusuz, ser kararınca işler hep alt üst. Gümüş gümüş ışıklarla yüzü gülen, içimize huzur veren mavi mavi. Daima gülme, gülümsü üstümüzde, sakın kararma emi. Sabih Şen. Arkadaşlar bu, bu şiirimizin adı Gökyüzü. Ara sıra hatalar yaptım, kusura bakmayın. Bu arada gümüş gümüş diyor ya. Ben, bana bir tane şarkı hatırlattı ama telif hakkı gelir diye bunu söylemeyeceğim. Şair gökyüzünün yıldız seyretmesinin güzel olduğunu düşünüyor. Şimdi hemen şey, şimdi şiirimizden bulalım ki. Diyor ki kim bilir ne kadar ne kadar güzel yücelerden seyretmek insanların koşuşmasını, avuç avuç yıldızlar takınıp rüzgarın dağ tepe dolaşmasını. Yani burada insanların koşuşmasını izlemenin güzel olduğunu düşünüyor. Hemen yazalım. Da ben bununla yazmayacağım. Bu kalemimle yazacağım arkadaşlar.
İnsanları izlemenin güzel olduğunu düşü sıram bitti. Hemen kısa çizgi nüyor. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bak YouTube Studio'da baktığım üzere bana, yani benim videolarımı izleyenlerin yüzde yetmiş dördü bana abone olmuyormuş arkadaşlar. Darılıyorum ama izleyenler ne olursunuz abone olsun arkadaşlar. Artık küsmeye başladım. Videomun sonunda da size kanıtımı göstereceğim. Şimdi soru çözmeye devam ediyoruz. Şair gökyüzünün her zaman nasıl görünmesini istiyor? Masmavi görünmesini istiyordur yani. Ne zaman masmavisin? Lekesiz bulutsuz. Küçük şarkılar. Hmm, bence masmavi olmasını istiyor arkadaşlar. Yani masmavi görünmesini istiyor. Masmavi görünmesini istiyor. Ona kırmızı güllerle küçük bir hediye aldım. Cümlesindeki altı çizili sözcüklerin yerine hangi sözcükler yazılabilir? Bu arada arkadaşlar metin şiirle ilgili sorular bitti. Şimdi e, bu sorulara geçiyoruz. Normal sorulara. Soruyu okumuştum. Ona kırmızı güllerle küçük bir hediye aldım sorusundaki, pardon cümlesindeki altı çizili sözcüklerin yerine hangi sözcükler yazılabilir yazıyor. Şimdi ben size altı çizili sözcükleri söyleyeceğim. Hatta durun ben size bir göstereyim. De nasıl göstereceğim şu şekilde. Ay pardon arkadaşlar. Şu kırmızı kelimesi kırmızı, küçük ve hediye.
Kırmızı yerine al yazılabilir. Küçük yerine büyük. Ondan sonra arkadaşlar hediye yerine de armağan. Bu arada arkadaşlar yazımı beğendiniz mi? Şimdi göstereceğim size yazımı. Burada benim yazım var arkadaşlar. Sizce nasıl? Bence çok güzel bir yazım var arkadaşlar. Düşüncelerine saygı duyuyorum. Hmm. Düşüncelerine saygı duyuyorum cümlesinde düşüncelerine yerine hangi sözcüğü yazarsak cümlenin anlamı değişmez. Düşüncelerine, hmm, fikirlerine olabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an yaz ayındayız. Ay, yaz, yaz mevsimindeyiz ve havalar aşırı derecede sıcak. Bu yüzden ara sıra şöyle yapıyorum. Düşüncelerine yani fikirlerine yazarsak bence değişmez. Fikirlerine. Macera sözcüğünün eş anlamlısını bir cümlede kullanalım demiş. Macera, maceranın eş anlamlısını hiç bilmiyorum. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Telefondan bakacağım. Şimdi ben Google'da soracağım maceranın eş anlamlısını arkadaşlar. Macera eş anlamlısı aratalım. Oo. Ay. Ya hayır. Öf. Arkadaşlar. Serüven yazıyor. Avantür ve sergüzeşt. O aynı anlamı taşıyormuş arkadaşlar. Ben serüveni kullanacağım. Diğerlerini hiç anlamadım. <laughs> Çok garip. Çok garip kelimeler. Hmm. İzlediğim çizgi filmde kahramanlar bir serüvene atılıyordu. Yazayım. Filmde kah kahramanlarımız Ay. Of, havalar aşırı sıcak.